Ben şimdi Z kuşağı, hocam vurgu yaptı, o çok önemli. Hedonist merkezli gelişen bir Z kuşağı. Temelde hedonizm var, başka bir şey yok. Ben üniversitede 27 senedir üniversitede çalışıyorum. Son 1-2 senedir derslerin bu denli boş olduğunu görmedim. Efendim üniversite şehirleri geliştiriyormuş da falan da filan da yalan. Böyle bir şey yok. Üniversitenin şehirleri geliştirdiğinin göstergesi ne olur? Laboratuvarlar artar, kütüphaneler artar, araştırma merkezleri, efendim araştırma enstitüleri artar. Gidin bakın üniversitelere. Bütün Türkiye'de üniversitelerin yerleştiği yerler Nişantaşı'na döndü. Bizim kanalizasyonu bile ıslah edilmemiş bir yerden yürür giderdik kampüse gitmek için.
Peki.
Serdivan, Sakarya gelsin görsünler, baksınlar.
Z kuşağına biraz değinelim mi?
Katkısı var ama hocam üniversitelerin o yapıların gelişmesinde falan yani o kadar
Yapılar ama Sayın Cumhurbaşkanımız da vurguladı. Neredeyse fuhuş evleri.
yok hocam, yapmayın öyle.
Ben tabii canım gördüğüm var hocam.
Hocam genelleme en azından ya mutlaka vardır ama genelleme yapmayalım ya, öyle demeyelim hocam.
Gördüğüm var. Gördüğüm var tabii ki. İstisna değil. İstisna değil. Ve ben derse devamları söylüyorum. Bakın derse devam %30, %40. Şimdi internet üzerinden ders veriyoruz. Dersi ders anlattığım sırada dinleyenleri de görebiliyorum. Daha sonra imkanı olup katılamayanlar olabilir.
Biraz ağır oldu hocam yani üniversiteler
Hocam bu çok sert oldu.
Bakın ben dolduruyorum.
üzerinden ama.
Bakın ne diyorum. Ne yapayım ben şimdi? Yok ya her şey çok güzel mi diyeyim? Gördüklerim var.
Hocam güzel demeyin, çok ağır bir laf ettiniz ama ya
Yok, o istisna mutlaka vardır.
Hocam apartlar.
yapmayın.
Gelin gezdireyim o zaman. Ben anlamıyorum siz nerede yaşıyorsunuz. Gelin ben sizi gezdireyim. Misafirim olun.
Peki.
Bir saniye. Bir saniye Sabri Bey. Gelin ben sizi gezdireyim. Apartları anlattırayım. Oradaki komşuları gezdireceğim.
Hocam.
Komşular size söyleyecek. Emlakçılar size söyleyecek.
Peki.
Emlakçılar. Bakın bir şey daha söyleyeceğim.
Peki.
Bakın.
Tamam.
Ben 27 senedir üniversitede ders veriyorum. Ve derse kesinlikle devam alırım. %60-70 doluluk olurdu. %60-70.
Dersler.
Talebelerin.
Hı hı.
%30'lar %40'lar seviyesinde. 52 kişilik sınıfı ben 32 kişiyle öncesinde, şimdi pandemiyi de söylüyorum.
Pandemi öncesi mi sonrası mı? Hı hı.
Ben 50 kişilik sınıfları 20-25 kişiyle ders yapıyorum. Ya ben bunun öncesini de biliyorum. Talebeler kampüse Sakarya'ya mı gelin? Hayır. Gelin ben size o Sakarya'nın Nişantaşı Serdivan'ı göstereyim. Gelin kendi gözlerinizle görün. Bunu görmezsek gelecek neslin, şimdi Avrupa'da şöyle bir, bakın Avrupa
Hayır, biz hocam bu gerçekleri anlatın. Onda sıkıntı yok.
Birliği'nde ülkelerinde şöyle bir anket yaptılar. Ülken için ölür müsün? %7'lere düştü Avrupa'da. Niye öleceğim ki?
Doğru.
Türkiye'de de %73'e düştü. Bu çok tehlikeli bir rakam. %100'lere yakındı bu. Bakın başka bir şey söyleyeceğim. Ben salgın döneminde internetten ders veriyorum.
Derse o sırada canlı katılanları da görebiliyorum. Sistemi o şekilde yapmışlar. Tebrik ederim. Ellerine sağlık bizim bilgi işlemcilerin. Sakarya Üniversitesi bu konuda da öndeydi zaten. Ben sonradan izleyenlere de görebiliyorum. Yok ya yok. Böyle tuşa basıp telefon elinde. Dersi dinlemiyor talebe.
Peki hocam. Z kuşağına değinelim biraz.
Hangi talebeden bahsediyoruz?
Şu Z kuşağı özel.
Hocam ben
Z kuşağı bir tane fenomen bir hareket yaptın.
evet.
Ha bu işte Z kuşağı bu.
Yapmayın kurban olayım ya. Böyle yapmayın hocam ya.
Şimdi vallahi <laughs> bilmiyorum yani.
Yani kitlelerin hocam
Peki.
Şimdi hani derler ya,
kitlelerin sevgi
Arkadaşlar.
olsa dükkan sizin derler ya.
hocam kitlelerin peşinden sürükleyici bir iyi ya da kötü bir figür vardır ama o kitlenin tamamını böyle kötü kelimelerle tabir etmek bence ben inanmıyorum sizin de böyle düşündüğünüzde ama mutlaka sizin
Toplum dışı bir şekilde peki.
Bakın
gördüğünüz bir şeyler vardır ama ben orada bir tabirinize eleştiri getirmek isterim yani.
ben size söyleyeyim. Gelin misafirim olun.
Hı hı.
Sizi bir yerlere ben gelmeyeceğim. Şuralara gidin, komşulara bir sorun bakayım diyeceğim. Komşulara sorun, emlakçılara sorun.
Hı hı.
Üniversitenin konuşlandığı, ben sadece Sakarya'da bunları görmedim ki. Konya mutasip bir yer bilinir. Gidin Konya'nın Bosna Hersek mahallesi var. Gidin kendi gözlerinizle görün.
Hocam anlaşılan siz epey
Bosna Hersek mahallesi var. Şimdi şunu söyleyebiliyor musunuz? Şunu söyleyebiliyor musunuz? Üniversitenin gittiği şehirlerde araştırma merkezleri, laboratuvarlar, kütüphaneler arttı diyebiliyor musunuz? Yok. Ha ben bunu istemem mi? Hangi ülkede yaşıyorum? Tabii ki isterim. Fakat kontrol bunların elinde.
Ama hocam fuhuşla tanımlamak da doğru değil hocam ya.
Kontrol, fuhuş bunlardan bir tanesi.
Ya hocam ya, hocam katılmıyorum ben ya.
Efendim,
Bu ağır bir tabir hocam
biraz ağır oldu.
hocam ben bu kadar
ya.
Peki.
Hocam ağır bir tabirde bulunuyorsunuz.
Düşüncesini paylaştı Ebubekir Hocam. Toparladık mı? Birkaç dakikayla özetle.
şimdi burada ne var? Bizim geleneksel değerlerimiz vardı.
Hı hı.
Aynı şehirde yaşayan gençler ailesiyle oturmak istemiyor. Aynı şehirde.
Özgürlükçü bir birey olarak verirseniz tabii rahat davranacağı alanları tercih hakkı olarak kullanıyor ve dolayısıyla her türlü şey bekleyebilirsiniz.
Bakın buraya gidiyoruz. Buraya gidiyoruz.
Peki.
Aynı şehirde yaşayan bir genç ailesiyle neden oturmak istemez? Ailesi ona hangi konuda engel?
Evet.
Çünkü ailesi ona kaçta geldin, kaçta gittin, ne zaman girdin, ne zaman çıktın böyle baskı yapar gibi de değil. Anne baba sonuçta o vakte kadar yaşamış. Bunun açıklaması yok.
Peki.
Sen aynı şehirde yaşıyorsun, efendim ailenle ayrı oturacaksın. Evli de değil.
Anlaşıldı.
Evli de değil.